Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yine muhteşem görüntülerimiz gelmiş oldu. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ten gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ün birliktelik görüntüleri ve her zamanki gibi muhteşem, eğlence dolu kareleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti her zamanki gibi muhteşem görüntülerde yine gözleri kamaştırıyor. Sizler için onlardan gelen çok eğlenceli görüntüleri paylaşıyoruz ve paylaşımlarımız birbirinin ardıca geliyor. Evet arkadaşlar, sizler için Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ün özel görüntülerini paylaştık ve daha da güzel, hoş görüntüler gelmeye devam ediyor. Onların e, sevgili oldukları e, ve ondan sonra muhteşem paylaşımları birbirinin ardıca geliyor.